Kombinimiz böyle. Şu an evden çıktık. Vadi İstanbul'da bayram alışverişine gideceğiz. Bu arada hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Tam A V M'nin girişinde park ettik. İşte bence gayet güzel. Şu an A V M'ye girdik. Sadece bir tane kombin alacağız zaten. Şimdi Bershka'da bir tane pantolon beğendim. Fiyatı bin yüz elli T L. Bunun üstüne bir tane tişört bulmamız lazım. Basic tatlı böyle ceketle birlikte uyabilecek bir tane bayram kombini yapacağız. Bu ceketi beğendim. Direkt zaten elime aldım burada. Bunun fiyatı bin beş yüz T L. Bunu da aldım mı bence kombin oturacak. Bershka'daki ilk kombinimiz böyle. Şu an Bershka'dan çıktık. Ee, Pull and Bear'a doğru gidiyoruz. Pull and Bear'da şu an şöyle bir tişört beğendim. Fiyatı sekiz yüz doksan T L falan civarında. Şimdi bunu bir tane alt seçmemiz lazım. Şimdi şöyle bir pantolon buldum. Ee, çizgili. Siyah basic bir şey arıyordum. Ee, siyah basic bir şey bulamadım. Bunun üstüne siyah basic bayağı iyi giderdi. Ee, ama yapacak bir şey yok. Şimdi kabine doğru geçiyoruz. Kabinde bir elli kişilik bir sıramız var. Onu bekleyeceğiz. Pull and birdeki kombinimiz şu an böyle. Sizlere şöyle gösterebilirim. Pantolon birazcık bol oldu. Large bedenine bakmıştım. Çok istediğim gibi olmadı. Ama üstümdekini çok beğendim. Üstümdeki bayağı iyi. Şu an Pull and Bear'dan çıktık. Ee, Zara'ya geliyoruz. Zara'daki kombinimizi yapacağız. Zara'daki de kombinimizi yaptıktan sonra en çok beğendiğimiz kombini satın alacağız. Şu an erkek katına geldik. Ve etraf gerçekten çok kalabalık. Size bir etrafı göstermem lazım. Zara'dan çıktım arkadaşlar. Ee, alışveriş yapamadım ve kombini de seçemedim. Aşırı kalabalıktı. İnternet üzerinden sipariş verebilirim. Sizler en azından fiyatları görmüş olduk. Şimdi Emre'yi almaya gidiyoruz. Emre'yi aldıktan sonra Beykoz'a mangala gidiyoruz kuzenlerle. İlk başta biz önden gideceğiz. Çünkü mangalı yakmamız lazım. Evet, bu Emre Metin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size mangal nasıl yapılır, et nasıl pişirilir, rahat olun. Hepsini öğreteceğiz size bugün.
Bugün bir mangal etkinliğimiz var. Hava çok iyi. Bir yer abi.
Aynen, hepsini aynı alma. Doritos alabilirsin Ruffles'tan da.
Baby, you give me ice and fire. You give me wind and rain.
Şu an alışverişimizi yaptık. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onları da aldık. Şimdi eve doğru geçiyoruz.
Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist my
Arkadaşlar şu an eve geldik. Güneş çok güzel batıyor. Size şöyle bir etrafı da göstereyim. Tipe bak, Linda'ya bakın.
Ay kardeşim benim be.
Vay vay vay. Aa, biz görüşmedik değil mi lan? Doğru sizde. Oğlum kapı açık mıydı? Ha, arkamda mıydı? Ha, babam da buradaydı. Oğlum sen gelene kadar mangalı yaktık, koltuğu tamir ettik.
Seni döveceğim galiba ya.
YouTube kamerasına selam ver.
Oo merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün YouTube çekiyoruz. Bir artı birimiz geldi. Bir selam verelim hemen.
Dinlensin kanka abi. Ha tamam. Ne haber ya?
İyi, senden ne haber?
İş bulunacak, saygınlık kazanılacak, evlenilecek.
Kazanılacak, evlenilecek. <laughs>
Sıralama bu şekilde. İyi, afiyet olsun iyi.
Bunları dolaba koyalım.
Ha sonra evinden falan da.
Tamam. Bunları da içeri atacağız. Burayı bir temizlememiz lazım.
Aynen. Baksana hemen kızar.
Çok soğuk değil ya, peynirli.
Emre, tuzladın mı bunları?
Bunlar şeyli kanka, soslu zaten.
Baharat soslu. Okey, tamam.
Koyalım kanka.
Masamız bu arkadaşlar. Gayet güzel.
Karşı selamünaleyküm.
Kardeşime biraz bırakayım.
Ne haber ya?
Aleykümselam. Güzel gözüküyor.
Buğra'nın YouTube kanalına ne sandın?
Oğlum öyle çekemezsin.
İyi takıyor.